yirmi bir Ocak'tan bu yana tutuklu bulunan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında tahliye kararı verildi. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı on sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülmesi gereken duruşması, salon kapasitesinin yetersiz olması sebebiyle Silivri Cezaevi iki numaralı duruşma salonunda görüldü. Duruşma savcının mütalaa değişikliğiyle başladı. Savcı on bir Haziran'da yapılan ilk duruşmadaki mütaladan farklı olarak suçun bir de zincirleme şeklinde işlendiğini iddia etti ve Özdağ hakkında bir yıl on aydan yedi yıl on aya kadar hapis cezası talep etti. Savunmanın ardından verilen aradan sonra karar açıklandı. Üzerine atılı halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçundan iki yıl dört ay üç gün hapis cezasıyla cezalandırılan Ümit Özdağ'ın tahliyesine karar verildi. Ancak karar onanırsa Özdağ siyasi yasaklı hale gelecek. Karar cezaevinde bekleyen partililer tarafından sevinçle karşılandı. Tahliye edilen Özdağ ilk açıklamasını da cezaevi önünde yaptı.
Göreceksiniz. Bundan beraat edeceğiz. Türk halkı, Türk halkı vicdanında bu kararı onaylamamıştır.
Efendim?
Ve
Tamam.
hukukun nasıl düşman ceza hukuku şeklinde muhalefeti baskı altına almak için kullanıldığının çok somut bir örneğini burada birlikte yaşadık. Beş ay beni tek kişilik bir hücrede tuttular.
Açık.
Beş ay. Hiçbir suçunuz yok. Suçunuz olmadığına dair yüzlerce kanıt var. Suçunuz olduğuna dair bir tek kanıt yok. Ama beş ay sizi tek başınıza fiziksel güç kullanarak hapsedebiliyorlar. Hiçbirimizin anayasal ve yasal hakları güvence altında değil.